Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey oldu. Bir dakika, şunu takacağım. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şimdi tabletten oyun videosu çekip kendi UYG AYEP kanalına yayınlamak istiyordum. Çünkü benim tablette de bir adet kanalım var. Tamam, oradan aslında 36 abonelik bir kanal da geçecek. Yani 3 tane kanalım var benim burada. Ya yedek hesabım. 3 tane yedek hesabım. Ama arkadaşlar, ben işte gittim. Telefon yapıyorum. Benim telefonum bu. Ben bu telefonda video çekiyordum. Yani telefondan çekiyordum. Artık tablete geçiş yaptım. Yani tabletten de çekebiliyorum. Telefondan da çekebiliyorum. Mesela atıyorum, buradan bir edit yaptım. Video yayınladım ama buradan tekrardan yayınlayabiliyorum. Yani iki tane edit gelebilir her gün. Ama yani her gün 3 video ayarlayabiliriz şeyi artık, yani çoğu zaman gelmiyor artık. Bu videoyu izleyin ne olur. Artık tabletimden video çekebiliyorum. Telefonumdan da aynı şekilde. Artık oyun videoları bomba gibi yağacak. Beklemede kalın. Hadi görüşürüz.